Evet efendim, herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün akşam üzeri cuma akşamı işten geldim. Şimdi e, Irmak'ın arkadaşı geldi. Misafir kalacak bizde. O yüzden ben toprağı alıp öyle erkek erkeğe baba oğul beraber bisiklete, bisiklete binmeye gideceğiz.
Bisiklete bineceğiz.
Şimdi neredeyiz? Garajdayız önce. Bisikletleri arabaya bağlayacağız.
Gösterelim. Evet.
Ondan sonra da e, yeni bir yer buldum. İlk defa oraya gideceğiz bakalım. Toprak sen çekmeye devam et istersen. Ben de bisikletleri yavaş yavaş içeriden çıkarayım.
Tamam.
Hem de anlatayım buraya çıkardıktan sonra. Evet. Yeni bir, bir değişiklik yaptık burada garajda.
Evet.
Bu toprağın yeni bisikleti. Bunu internetten ikinci el aldık arkadaşlar. Bu OfferUp uygulaması var burada. Türkiye'deki Letgo. Aslında Amerika'da da Letgo var ama daha çok OfferUp'ı çok kullanıyorlar. Oradan toprağa bisiklet bakarken onu bulduk. Ee, kaç paraya aldık? Bunu iki yüz küsür dolardı bunun sanırım sıfırı.
Evet.
Ondan sonra ben ne kadar aldım?
otuz dolara.
otuz dolara aldım.
Ve hiç kullanılmamış gibi.
Göster istersen şöyle. Neredeyse sıfır ayarındaydı. Garajda tutuyorlardı. Şimdi bu birinci bisikletimiz. Bu toprağın bisikleti. Şimdi ötekini getireyim Toprak. Benimkini. Evet, bu da benim bisikletim. Toprak e, yani buna kaç para verdik?
Hiç. <laughs> Bedava.
Bu ne kadardı? Bedava. Nereden aldık bunu? Çöpün kenarına atmışlardı. Apartmanda yaşarken e, bundan birkaç sene önce. Şöyle, evet, sadece lastiği patlaktı.
Ve çok iyi çalışan bir bisiklet.
Ben de lastiği tamir ettim. Ve kullanıma hazır hale geldim. Şimdi hep beraber bisikleti buraya bağlayalım bakalım. Evet, şimdi size söylemek istediğim bir şey daha var. Bu da bisiklet taşıyıcımız. Bisiklet taşıyıcımız da aslında iyi bir model bir bisiklet taşıyıcı. Fakat bunu da OfferUp'tan bakıyordum. Yine yüz elli iki yüz dolar civarı falan satıyorlardı bunu. Ee, OfferUp'ta ben altmış dolara buldum <laughs> ve kutusundaydı. Ee, bunu satan hanım, bir hanımefendiye hediye gelmiş. Fakat o da uzun süredir garajını tutuyormuş. Arabasının bağlama demiri yokmuş. Bir şekilde takamamış. Satmaya karar vermiş. Ben de onu gittim hemen atladım aldım. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Hem dört bisiklet taşıyabiliyor. Şöyle. Hem de bagajdan bir şey almak istediğiniz zaman şöyle indirip bagajı açabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Üzerinde bisikletler varken de aynı şekilde e, yine böyle indiriyorsunuz ama biraz güçlü bir şekilde ittirmemiz gerekiyor. Şimdi bunları hemen ben takalım. Bağlantı için de ekstradan ben buraya bir aparat daha taktım, demir. Şu. O da yolda çok sallanmaması için demirlerin, bisikletlerin. Evet, şimdi hemen ben böyle alayım.
Hava da yağmurlu gösteriyor bugün ama nasıl olacak bilmiyorum.
Evet.
İnşallah yağmura yakalanmayız. Şöyle hemen buradan şöyle yaptık. Hemen ikincisini de takalım. Benimki daha kolay takılıyor çünkü toprağın şurada amortisör sistemi var. Amortisör sistemi oraya tam oturmuyor. O yüzden farklı bir takma alternatifi yapıyoruz. Dört bisiklet olmayacağı için şöyle yaptık. Evet. Hazır. Şimdi ne eksik, ne almamız lazım Toprak?
Ee, kasklarımız evet.
Evet. Hangisini alacaksın sen?
Ben ateş olanı her zamanki gibi.
Al bakalım. Evet. Bunları da arkaya atalım. Evet, biz hazırız. Şimdi parkta görüşürüz.
Evet.
Evet Toprak Bey, atla bakalım gidelim. Evet, hava bayağı karardı be Toprak ya. Umarım yağmura yakalanmayız. Ne diyorsun?
Bence de. Bugün birkaç defa yağmur alert geldi. Hiç yağmadı ama.
Nasıl geçti günün?
Güzel geçti.
Hafta sonu da gideriz gene bisikletle ya. Hatta annen hafta sonu birkaç yer baktı. Bakalım belki ormana falan gideriz hep beraber.
Olur.
Evet Toprak, bisiklet konusunda ne düşünüyorsun? Kaç yaşındayken öğrendin, hatırlıyor musun?
dört beş yaşındaydım.
Ne kadar ama çabuk öğrendin ya. Herhalde sana üç dört defa gösterdim, hemen kaptın. Irmak da aynı şekilde hızlıca öğrendi.
Evet. Evet, ondan sonra bugünler hızlı gidiyorum.
Evet.
Daireler çiziyorum.
Bakalım bu yeri beğenecek misin?
Bakalım.
Az kaldı, birkaç dakika sonra orada olacağız. Yalnız bugün tabii şöyle de bir durum var. Bu bölgede koronavirüs süreci arttığı için, yani rakamlar yükselmeye başladığı için evde kal emrini verdiler gene Houston'a, bu bölgeye. Gittiğimiz yerde park kapalı olabilir yani. O yüzden sürpriz olabilir.
Evet.
O yüzden üzülme bakalım yani <laughs> kapalıysa.
Evet, çok sürpriz olmaz.
Baksana bu tarafta inşaatlar yapıyorlar. Apartman inşaatı var, epeydir sürüyor ama biterse güzel olacak buralarda.
Evet.
Şu yeşilliğin güzelliğine bak Toprak ya. Bu orman buranın havasını çok temiz kılıyor bence.
Gerçekten.
Mis gibi oksijen her yerde.
Doğru dedin.
Daha geceleri burada kimle ceylanlar falan geziyor değil mi? Sincaplar, ceylanlar.
Evet.
Yaban hayatı devam ediyor aslında burada. Bak görüyor musun? Yaban hayatı dedim, ceylanlar, geyikler, bak tabelaya bak, tabelaya geyik çıkabilir tabelası. <laughs> Göster, gördün mü?
Evet.
Sen gördün mü onunla ilgili bir deneyim mi var?
Evet.
Bir şey.
Evet, bir keresinde eve otobüsle geliyordum okuldan ve otobüs bir tane e, bir yer gibi kullanılacak inşaat mı yapacaklardı bir yer. Ya, o boştu. Bir baktık üç tane ceylan vardı, ormandan çıkmıştı. Bir- Birkaç tane çocuk mu vardı hem?
Hadi. Çok iyiymiş ya. Kampa gittiğimizde de çok görüyoruz değil mi Toprak?
Evet,
En son kahvaltı yaparken mi sabah ormanda ağaçların arasından çıkıp gelmişti.
evet, yaklaşmayı denemiştik ama kaçmıştı.
Evet, şimdi buradan gireceğiz. Eğer kapı açıksa, kapı kapalı değilse, umarım değildir, kapalı.
Ana.
Bakalım şurada ileride başka bir girişi var mı ona bakalım. Şimdi arabamızı şuraya koyacağız. Ondan sonra bisikletlerimizi alacağız. Gel bakalım. Al bakalım kaskını.
Teşekkürler.
Hazır mısın?
Hazır.
O kask sana artık biraz küçük mü geliyor? Hala rahat mısın?
Hala rahatım, biraz çenemi sıkıyor.
Ama o paten ve kaykay için aslında da ısrarla onu takıyorsun.
Biliyorum.
Seviyorsun biliyorum da bisiklet için de ayrı bir kask almak lazım sana.
Bisikletleri sevmiyorum pek.
Evet, hadi bakalım ben de atlayayım, ondan sonra devam edelim. Çok güzelmiş burası ya.
Çok da güzel park. Abi de burada ev kadar sıcak değil ama ya.
Evet, güzel, serin.
Şöyle.
Woohoo! Adamım. What's up?
İyiyim, burası çok güzelmiş ya. Hızlı gittim orada.
Huh?
Orada çok hızlı gittim.
Yeah, go ahead.
Geldi şuradan.
Nasılsın?
İyiyim.
Yoruldun mu? Isındın mı biraz?
Isındım. Çok yorgun.
Devam edelim bakalım.
Çok yorgun değilim yani. Az çok az.
Sende sıra. Hadi bakalım yürü.
Ne sıra mı?
Önden.
Ben ben tamam.
Evet, önden sen yürü bakalım.
Hadi ileri. Full speed.
Huh. Full speed yap bakalım.
Baksana dibini boyuyor.
Nasıl?
Çok güzel su.
Çok güzel değil mi mekan?
Hı hı.
Gidelim. Şimdi çok kısa bir mola, manzara keyfini çıkarıyoruz. Ondan sonra devam edeceğiz.
Toprak, çadırı getirseydik burada kamp kurardık ha.
Evet.
<laughs>
Fotoğrafımı sonra çeker misin burada?
Tabii ki çekerim. Evet, bisiklet parkurunda gelirken sağda dikkatimizi çeken bir şey oldu. Daha önce defalarca görmüştük ama sizinle de paylaşmak istiyoruz. Toprak, ne bu?
Küçük bir tane kütüphane.
Evet, kitapların olduğu böyle güzel bir ortam. Yani burada işte hemen yanında da bir bank var. Burada da var, bakın gördüğünüz gibi kitap bırakmışlar buraya ve e, naylon poşette bırakmışlar ki ıslanmasın diye.
Evet.
Buraya oturup istediğiniz gibi kitabı okuyabiliyorsunuz. Hatta değil mi? Sen anlatmak istersen de bildiğim kadarıyla buradan alıyorsun, sonra kendini de bağışlayabiliyor.
Evet. Evet.
Hikayesi vardı bir de bunun, onu anlat bakalım.
Başka. Aa, bir tane adam uzun zaman önce annesi ölmüş müydü ya da hastalanmıştı. Ve annesi bir tane öğretmendi ve kitapları çok seviyordu. Ve o yüzden onun için böyle bir küçük ev gibi bir şey yapmış ve ön tarafa koymuş. Kırmızı bir ev yapmış böyle annesinin sevdiği renk gibi.
Evet.
Ondan sonra kitaplar koymuş ve herkese geçen çocuklar, insanlar falan buradan kitap alıp okuyabiliyorlar.
O...
Sonra geri getirebiliyorsun ya da alıyorsun işte, sende kalıyor.
Evet. Hatta sen de evde varsa bağışlamak istediğin bir kitap getirip buraya bırakabiliyorsun.
Evet. Hiç okumadınlar.
Evet, hadi bakalım devam edelim. Teşekkür ederiz hikayeniz için. Atla bakalım. Hava kararmadan eve doğru devam edelim. Evet Toprak Bey, nasıl gidiyor? Az kaldı.
Çok güzel gidiyor.
Birazdan tamamlayacağız. Manzaraya bakar mısın?
Çok güzel.
Aşağıda kaleler var herhalde. Burada futbol oynuyorlar. Şurada daha büyük kaleler var ileride. Aşağı doğru bisikletle gitmek, gidip gelmek ister misin?
Kesinlikle.
Hadi bakalım o zaman.
Şuradan bir... Aa, sincap geçti oradan.
Öyle mi? Hadi olabilir.
Şuradan aradan geçti.
Her yer sincap.
<laughs>
Den dereren, dererereren, dereren, derereren.
Bu çok eğlenceli oldu.
Her inişin bir de çıkışı var tabii. <laughs> Bunu toprağa kimse söylemedi. Birazdan ıflaya puflaya bu rampayı çıkacak bakalım. Vites küçülttün mü? Vitesi küçülttün mü? Bire taktın mı?
Hayır.
E nasıl çıkacaksın? Dön bir daha, vitesi bire tak. Smart, smart, smart. Hadi bakalım akıllı adam. Go. Move, move, move. <laughs> Hadi. Hadi.
Gözüküyor herhalde.
<laughs> Bakalım Toprak ne var suratında?
<laughs> Çamur.
<laughs> Hadi devam et. Bak. Bütün sırtın çamur olmuş. Popon da. <laughs> Çok iyi ya.
Sell or not.
Nasıl hissediyorsun ilk gün için?
Çok güzel.
Bir daha gelmek ister misin?
Kesinlikle.
Yarın gelelim mi?
Evet.
Tamam. Uh, yorulduk ha.
Evet.
Adamım güzeldi.
Çok. Önceden gittiğimiz yerlerden çok daha iyiydi bence.
Güzeldi.
Şimdi biraz su içelim.
Evet. Onu ayağını tak. Ona, sen suyunu al, bana da su getir.
Hı.
Tamam. Evet dostlar, güzel bir gündü. Güzel bir cuma akşamıydı. Vakit ayırıp bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmaktan çekinmeyin. Abone olmak isterseniz de kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Çok teşekkürler. Hoşça kalın diyoruz.
Herkese bay bay.
Herkese hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.